Evet, sınıfımızda bugün Cuma günü beslenme kahvaltımızda etkinliğimiz olarak sıcak çorba dağıtıyoruz öğrencilerimize. Yani beslenmemizi, kahvaltımızı sıcak çorbayla yapıyoruz. Müziğimiz eşliğinde. Öğrencilerimiz çok mutlu. Sınıfımızda evet, çorbalarımız dağılıyor. Çorbamız el yapımıdır. Malzemelerimiz velilerimizin katkılarıyla yapılmaktadır. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Mutlu muyuz? Çok mu? Çorbayı seviyor muyuz? Ben de sizleri seviyorum. O zaman teşekkür edelim velilerimize. Bütün annelere teşekkür ederiz. Aferin size çocuklar. Siz.